T G R T Euro ekranlarından sağlıklı günler sevgili izleyiciler. Doktorlar Konuşuyor programıyla karşınızdayız. Bugün sizlere ciddi hastalıklardan biri olan Parkinson'dan bahsedeceğiz ve aramızda çok değerli bir konuğumuz olacak. Doktor Mustafa Eraslan bizlerle olacak. Ben hemen kendisine de dönmek istiyorum. Öncelikle hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk, hamdolsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz hocam. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Allah iyilik versin. Peki sorun ciddi dediniz.
Amin cümlemize.
Niye ciddi Parkinson?
Ciddi hocam, genelde ilerleyen yaşlarda çok fazla görürüz. El titremesi vardır. Hem psikolojik olarak hastayı da böyle, evet.
Tamam. Vardır. Peki sonucu?
Sonuç evet hocam, ölümcüldür.
Ölümcüldür. Ölümcüldür. Tabii. Yani sizin sadece el kaslarınız, işte bacak kaslarınız, yani o sinirlerde değil problem.
Hı hı. Hı hı.
Vücudunuzda ilerleyen dönemde birçok problem olacak ve sonuçta da yani Parkinson hastası ölümcül bir hastalıktır. Onun için son derece ciddidir.
Ciddi.
Gelirken buraya konu Parkinson olacak diye bizim hocalarımızdan bir tanesini aradım telefonda.
Hı hı.
Benim eski hocalarımdan bir tanesi. Epey, epey dedim bir on beş dakika falan cep telefonuyla sohbet ettik. Hocam dedim Parkinson'un sebebi ne? Dedi, ya dedi, doktor bey zaten dedi dopamin eksikliği dedi beyinde.
Hı hı. Hı hı.
Tamam dedim hocam onu sormuyorum ben. Onu Google'a bile girdiğiniz zaman herkes görüyor.
Evet.
Dopamin niye eksiliyor? Niye?
Bunun altında yatan sebep ne aslında, değil mi hocam?
Şimdi e, idiopatiktir, sebebi bilinmiyor dedi.
Hı hı.
İşte oraya getirmek istiyorum. Arkasından bazı videolara baktım. Standart ifade şu. İşte bazen işte enfeksiyona bağlı, darbeye bağlı vesaire ayrı. Onlar çok az bir kısmını Parkinson'un el titremesini vesaire şey yapıyor. Ama onun dışında ağırlık olarak neredeyse yüzde doksan doksan beşi idiopatik. Yani sebebi bilinmeyen Parkinson.
Hmm.
Pekala sebebi bilinmiyorsa biz
Neden hocam? Evet.
tam sebebi bilmiyor, tedavi yapabilir misiniz?
Hayır.
E, yapamıyoruz.
Ama bunun tedavisi var şu anda duymuş olduğumuz kadarıyla. Yani şöyle ilaç tedavisi yapılıyor hocam.
Nasıl varmış? Yap, tedavisi yok ki, yok.
Yani onu tamamen... Evet.
Ne yapıyoruz?
Hı hı.
Bir taraftan bardak kova boşalıyor.
Hı hı.
Siz öbür taraftan nedir? Dopamin boşalıyor veya yok.
Evet.
Siz dopamin ilave ediyorsunuz.
Hı hı.
Ama vücut kendi dopamini oluşturmadığı müddetçe ne yapabilirsiniz siz?
Hı hı.
Onu tedavi edemezsiniz. O zaman ne yapmak lazım? Biz birçok sebepte, birçok sefer söylüyoruz. Diyoruz ki Hastalığın mutlaka sebebini bilmek gerekir.
Evet, altında yatan sebepler.
Tabii.
Hocam bir de en çok tedavi yöntemlerde de şey duyuyoruz. Beyin pili takılıyor genelde Parkinson hastalarına.
Allah ne takarsanız takın.
Hı hı.
Yani ne takarsanız takın. Bunlar hepsi palyatif geçici çözümler. Olay vücudun kendi şeyini oluşturması.
Hı hı.
Dopamin oluşturması. Dopamin nerede? Bizim substansiya nigra dediğimiz bir bölge var.
Evet.
Tamam mı? O bölgeden, o bölgeden üretiliyor. İşte ben size söyleyeyim şey neydi, sebebini. O bölgeye gidiyor bir toksik madde yerleşiyor ve o bölgenin çalışmasını engelliyor, dopamin salmasını engelliyor.
Hı hı. Engelli. Evet.
Şimdi yayınlara baktım, çok enteresan. Diyorlar ki acaba diyorlar, he, şeye baktım, Parkinson Derneği'ne baktım.
Hı hı.
Parkinson Derneği'nde bir makale var, yazı var. Yazda Parkinson hastalarında işte sinir tutulumuna vesaire bağlı olarak kabızlık çok sık görülüyor diyorlar.
Görülüyor.
Tamam mı?
Bunu da sürekli dile getiriyorsunuz zaten hocam.
Yani ama burada yanlış bakıyorlar işte.
Bütün pro- evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada asıl bakmaları gereken şu, Parkinson'a bağlı kabızlık olmuyor. Kabızlığa bağlı Parkinson oluyor.
Kabızlığa bağlı. Tam tersi aslında değil mi hocam?
Tabii benim bahsettiğim aslında bu. Bunu onlar alsınlar istedikleri gibi. Bakın bu çok tarihi bir bilgidir.
Evet.
Gerçekten çok önemli, çok kıymetli bir bilgidir.
Evet. Bütün hastalıkların başında da aslında bağırsaklarımızdan geçen hastalıklar çıkıyor.
Bakın kanser hastaların, kanser, bana kanser hastaları geliyor.
Evet hocam. Hı hı.
Birçoğunda eskiden kabızlığı varmış.
Evet.
Şey geliyor, neydi? Romatizma. Neredeyse tamamına yakın bağırsak problemi var. Diyorlar ki romatizma olduğu için şey oluyor, işte bağırsaklarında problem oluyor.
Hı hı.
Değil. Kalın bağırsakları iyi çalışmadığı için, kabızlık olduğu için, geçirgenlik arttığı için romatizma oluşuyor.
Romatizma oluşuyor. Evet hocam.
Yani onun için Parkinson'da şunu yapmak lazım.
Hı hı.
Parkinson'da vücudun o dopamin üreten merkezinin hangi madde tarafından şey yapılıyorsa, blok ediliyorsa onu ortadan kaldırmak lazım.
Hı hı.
Onun için önce bir kalın bağırsak temizliği yapmak lazım.
Kaldırmak gerekiyor.
Arkasından da o bölgenin iyi kanlanmasını sağlamak lazım.
Hı hı.
Şimdi siz buraya su olmadan temizleyemezsiniz pisliği. Ama oraya bir miktar su giderse o yavaş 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 temizlenir.
Temizlenir.
Mesela bir tane Parkinson hastam vardı. Videosunu ben size atmıştım. Eğer arkadaşlar gösterirler sonra seyredelim.
Hı hı. Evet hocam, içeriye verildi. Hı hı.
Onun üzerinde bir şey yapalım.
Tabii.
Konuşalım. Hastam geldi. Hastamın sağ elinde bir tane şey var.
Hı hı.
Baston var. Sol tarafından da kırklı yaşlarda bir yeğeni var. Yeğeni getirmiş zaten.
Hı hı.
Kolundan tutuyor. Bizim o merdiveni zaten çıkamadı.
Evet.
Hasta geldi ve şey yaptı. Adını sen getir. Perişan bir halde.
Ondan sonra biz ona bir tane şey kullandık. Bizim çalışmalardan kullandık.
Hı hı.
Bir saat sonra yürüdü.
Yürüdü. Evet hocam, videolarda da gördük.
Bir, bir, bir saat sonra ellerim.
Hı hı.
Bir de kızdım ona, ondan sonra fırça attım. Ya işte acaba fark etti mi? Zaten elin terlemiyor senin. Titremiyor.
Titremiyor.
<laughs> Tamam mı? Ondan sonra yürüyerek gitti. Başka. Bastonsuz gitti. Başka.
Bastonsuz gitti.
Başka. Yok mu o videomuz?
Videomuz var hocam. İçeriye verildi. Arkadaşlar hazırlıyorlardır. Hı hı.
Hazırla, hızlı hazırlasınlar. Hızlasa seyredenler en azından görsünler.
Evet.
Bu o kadar önemli bir şey ki. Şöyle düşünün siz. Siz bastonla giriyorsunuz, bastonsuz çıkıyorsunuz. Daha ne olsun?
Evet hocam.
Bundan da bunun için ben burada bas bas elli kere, yüz kere, bin kere bağırdık.
Hı hı.
Yani
Hocam her Parkinson hastasında el titremesi oluyor mu? Hepsinde olacak diye bir şey var mı?
gene gene şöyle biz Parkinson hastalığına belki on beş on altı tane farklı hastalık.
Hı hı. Evet.
Hepsini biz Parkinsonizm diyoruz.
Hı hı.
Ama birçoğunda görülüyor. Birçoğunda yürümede problem, elde problem vesaire.
Görülüyor.
Ben bir ara anlatmıştım size. Bir hastam vardı benim. Mühendis. Yani hanımı kocaman bir pipet yapmış. Çorbayı severmiş ama eli titrediği için şey içemiyor, çorba içemiyor.
Evet. Hı hı. Ne kadar zor bir durum.
Yani geldi, geldi.
Evet.
Benim yanımda çorbasını içti, çayını içti. Yani dua ediyor.
Ne güzel, ne mutlu size.
Ama bakın bunlar güzel güzel de söylüyoruz. Yani buna birilerinin sahip çıkması lazım. Biz öldük gittik. Yani bunlar hep bilgiler ortada kalacak. Yazık değil mi?
Evet. Parkinson tedavisi yok diye evet biliyoruz hocam ama şimdi şöyle hep genelde de iler, evet, ilerleyen yaşlarda görmemizin sebebi ne aslında?
Ben tedavi ederim. Ben ederim.
Geçmişte yaşadığı bütün hastalıklar mı?
Hayır canım. Şimdi diyelim ki hep pislikten gidiyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi diyelim ki burada bir kova var veya bir kap var. Siz damla damla şey yapıyor.
Hı hı.
Kapasitesi çok. Birinci sene orada bir etrafta pislik görüyor musunuz? Yok. Beşinci gör, onuncu. En son damlalar artık diyelim ki yirmi sene sonra, elli sene sonra damlalar artık tamamen dolduruyor. İşte vücut öyle kirleniyor, kirleniyor, kirleniyor.
Kirleniyor, kirleniyor.
En son damlayla birlikte bakıyorsunuz, aa Parkinson, aa Alzheimer başlangıç, aa işte demans, aa işte M S'ti vesaire, romatizmaydı.
Bütün birikimi aslında, evet hocam. Hı hı.
Yani ben çok iddialı şeyler söylüyorum.
Hı hı.
Çok bilinçli söylüyorum bu iddialı şeyleri.
Evet hocam.
İstiyorum ki gelsinler, ya sen kardeşim yalan söylüyorsun desinler. Diplomamı elimden alsınlar. Ha, yok doğru söylüyorsam da buna sahip çıksınlar.
Evet.
Buyurun.
Hocam bizim bir izleyicimizden bir soru geldi siz gelmeden önce. Lütfen sorar mısınız Mustafa hocama dediler.
Buyurun.
E, hastamızın bağırsak florası bozulmuş.
Tamam.
E, sizin gibi kolon hidroterapinin tam tersi aslında. Sağlıklı birinden e, gayta alıp, hocam böyle bir tedavi mümkün mü?
Gayta.
Ben sizden sürekli bahsediyordum.
Öyle bir tedavi şu anda yaygın.
Hı hı.
Dünyada yaygın.
Yaygın. Hı hı.
Hatta Antalya'da çok yapıyorlar bunu.
Ne kadar etkili hocam? Evet.
Bakın getireceğim.
Hı hı.
Hatta Antalya'da çok yapıyorlar bunu. Hatta affedersiniz gaytaları İngiltere'den getiriyorlar.
Allah Allah.
Tabii donduruyorlar, getiriyorlar. Yani yapıyorlar.
Ben tasvip ediyor muyum? Ben çok doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Herkesin florası birbirinden farklıdır.
Farklı. Hı hı.
Onun için vücudun kendi florasını oluşturmasına imkan tanımak lazım.
Hı hı.
Şimdi siz yani bir yere ekecekseniz ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Çiftçiler şunu yapıyorlar. Önce oraya bir şey yapıyorlar, temizliyorlar değil mi?
Evet.
Yani yabani otundan, şusundan, busundan vesaire temizliyorlar. Önce kalın bağırsak bir temizlenecek. Ondan sonra flora kendi kendine oluşacak. Ne kadar zamanda? Diyelim ki kırk beş günde.
Evet.
Ondan sonra hayatı normal dönecek. Ama işte ben aldım İngiliz'den gaytayı, şuradan gaytayı aldım, bilmem ne yaptım.
Sağlıklı bir ürün, evet. Hı hı.
Ben bunlara çok sıcak bakmıyorum.
Aslında şöyle bir tedavi şekli verilmiş hocam. Çok fazla, hatta günde üç tane falan antibiyotik içmiş ve sekiz kutu antibiyotik bitirmiş hasta. Normale dönmedikten sonra e, doktor da bunu tavsiye etmiş. Ne kadar uygun olur?
Şimdi bakın, antibiyotik dediğimiz, işte bizim kalın bağırsakta yaşayan şey floraya mikrobiyota diyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani orada bizim sağlıklı mikroplarımız da yaşıyor. Antibiyotiği verdiğiniz zaman onları da öldürüyorsunuz, bozuyorsunuz.
Onları da öldürmüş oluyoruz.
Ondan sonra düzelmesini siz nasıl beklersiniz ki?
Evet.
Arabaya sağdan çarptınız, soldan çarptınız, iki tekerini parçaladınız, e, araba gitmiyor.
Hı hı.
E ne yapalım biz? Tekerleri değiştirelim. Arabayı değiştirelim. Böyle bir şey yok.
Evet.
Tedavileri bakın, tedaviler böyle abartmaya da gerek yok. Yok neydi? Gayta ithal ediyorsun. Böyle bir büyük abdest ithal ediyorsun ya.
Evet hocam. Evet.
Böyle bir saçmalık mı var? Yani tedavilere karışmıyorum. Kim ne istiyorsa yapsın.
Hı hı.
Ama bunların daha basit yolları var.
Peki bağırsak florası bozulan hastalarda ne yapmak gerekir hocam? Tek, tekrar yine kolon hidroterapi mi?
Önce önce kalın bağırsak temizliği yapılacak.
Temizlik. Hı hı.
Oradaki bütün curuflar, pislik gidecek.
Hı hı.
Ondan sonra bağırsak kendi florasını oluşturacak. Bu kadar. Bu kadar ya.
Başka bir ilaç takviyesine gerek yok.
Hiçbir şeye gerek yok. Yani ben şunu yapıyorum o tip hastalarda.
Hı hı.
Diyorum ki her gün bir kase şey yoğurt, içine de bir yemek kaşığı keten tohumu yağı koyun.
Yoğurt. Hı hı.
Flora çok hızlı toparlıyor. Başka bir şey yok. Bir kase yoğurt, bir kaşık keten tohumu yağı.
Keten tohumu. Bu kadar basit hocam.
Ya bu kadar basit tabii. Tıp zaten bu kadar basit. Biz abartıyoruz.
Hı hı.
Kork Hasta geliyor hocam of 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 öldüm, bittim, yandım. Ne var? E tiroidinde nodül var. Ne oldu? İşte ben kanser. Yok kardeşim ya. Yok. Veya böbreğimde kist var. Bak camdan aşağı bak. Her yüz kişiden ellisinde zaten kist var.
Evet hocam. Neredeyse hemen hemen.
E biz böyle her şeyi dediğim gibi abartıyoruz, şey yapıyoruz.
Evet hocam. Hocam dilerseniz ben hemen K O A'ya da geçmek istiyorum. K O A programımız.
Koa geçmeyin, geçmeden ben videomu istiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, hemen rejiye de belirtelim.
Çünkü konumuz Parkinson.
Evet.
Vay, Arzu Hanım da buralarda dolaşıp duruyor.
Evet.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz.
Evet hocam.
Şey neydi? Koa geçelim. Niye geçerseniz geçelim.
Hı hı.
Koa hastalarımız da vardı. Onları da gösterin.
Hı hı.
Şimdi bakın koa, koa, koa. Yani biz hep dönüyoruz, dolaşıyoruz, aynı şeyleri söylüyoruz. Çok uzatmayayım.
Evet.
Koa ciddi bir hastalıktır. Ölümcül hastalıktır. Ben koa tedavi etmeyi biliyorum. Bu kadar.
Biliyorsunuz. Evet hocam. Her seferinde dile getiriyorsunuz zaten.
Biliyorum. Gelen, gelen, gelen hastaları, gelen benim kapıdan girer hastam bir saat sonra daha iyi çıkar.
Evet. Hı hı.
Bir gün sonra çok daha iyi olur.
Parkinson'da da bahsettiğiniz gibi. Evet. Hı hı.
Çok daha iyi olur. Varsa varsa göstersinler. Benim çok videom var o konuda. on beş gün sonra çok daha iyi olur.
Hı hı.
Hasta belki birinci gün o cihazına bağlı olduğu cihazı veya kullandığı cihazı şey yapar. Adını siz getirin.
Evet, şu anda hastamız da ekranda.
Bu ne hastası bilmiyorum. Çok hastamız vardır da.
Evet.
Bak şimdi bak ama ne baston?
Evet, bastonla yürüyordu herhalde teyzemiz.
Bak şimdi bastonu baston yere basmıyor.
Evet.
Farkında mısın?
Evet hocam. Bastonla gelmişti ama hastanız değil mi?
E tamam. Tamam.
Hı hı.
Bak şimdi aslında farkında değil. Baston. <laughs> Gördün mü?
Evet.
Bu iki kişi koluna girdi, yürüttü bunu.
Maşallah. Hı hı.
Ne oldu şimdi? Hayır ne oldu?
Hocam bu yani size geldiği saatler arasında oluyor değil mi? Yani bir saat içinde.
Bir saat. Bir saat. Hadi bilemedin.
Hı hı.
Bilemediniz. Bir buçuk saat olsun.
Evet.
Başka bir şey yok ki. Şey neydi?
Şu an gayet rahat yürüyor teyzemiz.
Ya bugün verdiğim işte o videoda hasta geldi. Ondan sonra normal kendisi bastonsuz, değneksiz, hiçbir şeysiz, yardımsız yürümeye başladı.
Yürüyor. Yürümeye başladı.
Bahsettiğim Parkinson hastası. Geldiğinde su içemiyor, çayı tutamıyordu. E şimdi su içiyor, çay içiyor. E birisi de gelip ya kardeşim bak bu hasta.
Evet hocam, şu anda Parkinson hastamız. Evet. Çok geçmiş olsun tekrar hastamıza da Allah şifalar versin.
Bu bizim muayenehanenin koridoru.
Evet.
Bizim deney alanımız.
Hı hı.
<laughs> Arkadaki sağ olsun, Allah razı olsun, çok ilgileniyor yeğeni bu, dayısı.
Hı hı.
Şimdi
Ellerini, evet.
e tabii işte eller ortada.
Evet.
Al, eller ortada.
Hı hı.
Yani nihayetinde bu adamcağız, bu hastamız bizim bastonsuz yürümüyordu ya.
Hı hı.
Ve kolundan da yeğen öbür kolundan da yeğen tutuyor.
Ne kadar zor bir durum, evet, yani hasta için de zor, bakın için de zor.
Evet. Ya
Allah şifa versin. Peki hocam tek seansta mı hocam bu Parkinson hasta?
sevgili Nilüfer Hanım, bu işte bir, bakın bu bir, bir seans.
Tek seans. Bir seansta.
Tabii.
Evet.
Ya bir seans dedim dedim, ben bir tane karışım yaptım. Bunu iç diyorum, biraz istirahat et diyorum.
Hı hı.
İçiyor. Biraz sonra diyor ki, aa diyor hocam diyor, ben diyor yürüyorum diyor. E tamam yürüyorsun.
Hocam ne mutlu. Allah razı olsun.
E daha ne olacak ya?
Evet. Evet hocam.
Daha şeyler neydi? Buradan Almanlara duyuru yapalım. Şeyleri başbakanları herhalde bir Parkinson bir hastalığı var Merkel'e.
Evet hocam.
E gelsin tedavi edelim onu.
Buradan da belirtelim. Evet.
Tamam ya, nihayetinde şu bana hep en son noktalara geliyor hastalar. Başlangıçta bu hastalar gelse yani çok hızlı toparlarlar. Yani bu hasta yani üç beş tane kullandıktan sonra şeyi, çalışmayı artık rahatlayacak, bitecek.
Hı hı.
Olay bu. Tedavinin böyle olması lazım. Ama bunun olması için de sizin şey bilmeniz lazım. Sebebi bilmeniz lazım.
Evet.
Sebebi bilmediğiniz zaman asla şey olmaz. Şimdi ben ne yaptım? Orada süspansiyon, ya orada beyinde bir yeri tetikledim. O ne yaptı biliyor musunuz?
Hı hı.
O hızlı bir şekilde dopamini üretmeye başladı artık.
Evet.
Mesela bu hasta o gün ilaçlarını almamıştı geldiği zaman.
Hı hı.
Niye almadı? Dedik ki ona, ilaçlarını alırsan zaten elini titremeyecek, şey olmayacak.
Evet.
Bir senin normal halini görelim.
Normal halini görelim tabii.
Normal halini görelim, bir bakalım. Bu. Hemen ilaçlarını bırakıyorlar.
Evet hocam.
Devlet ömür boyu ilaç parası ödemiyorsa.
Halbuki size gelene kadar yani o kadar çok ilaçtan ve tedaviden geçiyorlar ki hocam. Önce size gelmiş olsalar bunları da yaşamamış olacaklar değil mi?
Vallahi önce de gelseler, sonra da yaşamazlar ama önce de gelseler, sonra da gelseler ben yardımcı olurum.
Hı hı. Evet.
Ama dediğim gibi bu bilgiler hep bizimle birlikte gidiyor artık.
Hı hı.
Ya piyasada bir dünya sahtemiz var. Onlara kanıyorlar. Ama onun dışında ben herkese öğreteyim dedim.
Hocam bir telefon bağlantımız varmış, hemen alalım.
Buyurun.
Hoş geldiniz yayınımıza Halil Bey, buyurun.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler, buyurun.
Ben Doktor Mustafa Eraslan'la görüşmek istiyorum da.
Tabii siz dinliyoruz.
Buyurun Halil Bey, dinliyorum ben sizi.
Hocam merhaba.
Merhaba, buyurun, hayırdır?
Hocam ben sizi seven bir insan olarak çok sizi seviyorum.
Allah razı olsun. Dua buyurun, buyurun, buyurun.
Çünkü e, her konuştuğunuz her konuştuğunuz kelimenin arkasında duran bir insansınız.
Elhamdülillah. Doğruyu söylemek lazım. Buyurun.
Aa, hocam ben e, şöyle bir rahatsızlığım var.
Buyurun.
Böbrek yetmezliği, diyalize gidiyorum.
Hı hı. Evet.
Bir de artı hepatit B var.
Tamam. Tamam.
Aa, benim sizden e, tavsiyem olarak bana artık ne ürünler gönderirseniz bu diyalizden bir kurtulmak istiyorum yani ya.
Şöyle yapalım. O diyaliz çıktı raporlarınız vardır sizin. Ayda bir, on beş günde bir vesaire.
Hocam var, hepsi var da ben değerlerin hepsini bilen bir hastayım.
Heh. Tamam. Onları şöyle, onları arkadaşlarım şimdi telefonunuzu almışlardır. Yardımcı olsunlar. Onları ben bir göreyim.
Evet.
Günlük kullandığınız ilaçlar vardır. Onları da bir bileyim. Kan değerlerinizi bir göreyim. Onun üzerine bir istişare edelim. Olur mu? İnşallah yardımcı olacağım.
Olur hocam, baş tacısınız. Onu da yaparım size.
Tamam. İnşallah ben yardımcı olacağım. Merak etmeyin. Tamam.
Çok teşekkür ederiz Halil Bey. Çok geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Evet hocam, diyaliz hastası Halil Bey.
Diyaliz hastası, yani diyaliz hastalarının bir kısmı yani şey yapıyor, diyalizden kurtuluyor.
Hı hı.
Bir kısmı artık çok çok ileri safhaya geçiyor. Onun dönüşümü olmuyor. Bir tetkikleri görmek lazım, raporları görmek lazım.
Evet. Hı hı.
Yapacak bir şey var mı?
Hı hı.
Onu bir incelemek lazım. Bir, diyaliz hastalarının birçoğu da diyabete bağlıdır. Yani diyabete bağlı nefropati oluşuyor.
Hı hı.
Ona da çok çok dikkat etmek lazım.
Şimdi eğer nefropati oluştuysa bizim yaptığımız çalışmalar o nefropatinin önüne geçiyor.
Hı hı. Evet hocam.
Nöropatinin önüne geçiyor.
Hı hı.
Veya retinopati oluyor, gözlerde körlük oluyor.
Gözlerde.
Onların önüne geçiyor. Onları halletmek lazım. İnşallah Halil Bey'e de şey yaparız. Yardımcı oluruz.
İnşallah Allah şifasını versin. Çok da geçmiş olsun inşallah.
Amin. Allah şifa ihsan eylesin diyelim.
Hı hı.
Yani biz efkarlanıyoruz burada konuşunca canımız sıkılıyor, efkarlanıyoruz.
Hı hı.
Yani sadece çok kısıtlı bir insan hasta grubuna şey yapıyoruz.
Hı hı.
Yani doktor arkadaşlarım benim gibi birini buldukları zaman doktor arkadaşlarım koştur koştur peşine gidip ya işte abi, hocam, kardeşim neyse bana bunu da öğret demesi lazım.
Evet hocam.
Biz de onlara öğretmemiz lazım.
Hı hı.
Onlar da kendi hastalarına, şunları buna, çevrelerine
Aslında evet hocam, yani bir konsültasyon halinde hep beraber toplanıp da böyle bir şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
o, onu yapamıyorlar.
Evet.
O zaman kim yapacak onu?
Hı hı.
E, Sağlık Bakanı yapacak. Fahrettin Hoca gelecek, diyecek ki ya hocam yani siz ne tedavi yapıyorsunuz? Örnek sen Parkinson'la ilgili çok iddialı bir şey anlattılar bana işte gördüm.
Hı hı.
Böyle bir şey olabilir mi? Ben ne diyeceğim? Sayın Bakanım diyeceğim. Sevgili Fahrettin Hocamız. Böyle bir şeyin olup olmadığını gözlemlemek istiyorsanız Parkinson hastası getireceksiniz bana.
Hı hı.
Hastanede bir etik kurulu raporu çıkaracaksınız. yüz tane Parkinson hastası. Benim çalışmaları kullanacağız.
Hı hı.
Eğer bunlar toparlıyorlarsa veya adını sen getir, yani yürümeleri, titremeleri, şunları, bunları vesaireleri düzeliyorsa bu doğrudur.
Hı hı.
Alın, sahip çıkın diyeceğiz biz de bunu. Ha yok.
Evet hocam.
Dediğimiz yanlışsa, hastalarda hiçbir düzelme olmuyorsa Fahrettin Koca diyecek ki ya kardeşim sen insanları kandırıyorsun, dolandırıyorsun. Al biz senin diplomanı da iptal ediyoruz. Cezası da şudur diyecekler. Bunu demiyorlarsa yanlış yapıyorlar.
Hı hı. Evet hocam. Evet hocam, şunu da sormak istiyorum. Bahar ayları geldi, yaz ayları da gelmeye başladı.
Buyurun.
Alerjik rahatsızlıklar da başlama, başlama, başladı artık. Yani herkeste bu polen alerjileri.
Hı hı.
Hocam ne yapmamız gerekiyor?
Polen alerjisine hemen size bir tedavi söyleyeyim.
Nedir hocam?
Şunu yapsınlar. Bu yörede yetişmiş, İstanbul ve civarında yetişmiş şey neydi, çiçeklerden toplanan bal.
Hı hı. Bal.
Diyeceksiniz ki polen alerjisi, bala alerjisi olanlar da dedim yapsınlar, bal yesinler.
Ama bala alerjisi olanlar da var hocam. Onlar ne yapacak?
Nasıl yapacaklar biliyor musunuz?
Eyvah. Evet.
Bir yarım kilo şey alacaklar. Neydi? Bal alacaklar. Petekli bal.
Petekli bal. Evet.
Ondan sonra elli gram da polen alacaklar.
Hı hı.
Onda biri. Ondan sonra balın içine karıştıracaklar. Onu zorlayacaklar, karıştıracaklar.
Hı hı.
Sabah akşam bir tatlı kaşığı yiyecekler. Bu nedir biliyor musunuz?
Nedir hocam?
Bunun adı aşıdır. Yavaş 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 biz ona poleni alıştıracağız. Vücut o bal bittiği zaman muhtemelen
Peki alerjik reaksiyon vermeye başlarsa hasta ne olacak hocam?
vermez.
Çay korkuyorlarsa çay kaşığı başlasınlar.
Çay kaşığıyla başlasın.
Tabii.
Günde kaç kere hocam?
Sabah akşam bir çay kaşığı. Sabah akşam bir çay kaşığı.
Sabah akşam. Hı hı.
Benim belki de binden çok daha fazla polen alerjisini ben böyle tedavi etmişimdir. Aşı, küçük aşıdır bunlar.
Evet hocam.
Bunlar bakın ya her şeyi abartıyoruz biz.
Hı hı.
Her şeyin tedavisini biliyoruz, abartıyoruz. Yani gelsinler öğretim ben.
Hı hı.
Yani yok şey yapıyoruz, bir dünya iğneler yapıyoruz. on sekiz ay iğne yapıyoruz ya, aşı yapıyoruz şeyler, çocuklara, insanlara.
Aslında alerjik olan şeylere, besinlere karşı tekrar aynı şeyle karşılık veriyoruz hastalığa, öyle mi hocam?
Bu bir.
Evet.
İki, mutlaka kalın bağırsak temizliği yaptırsınlar.
Hı hı.
Tamam mı? Kalın bağırsak temizliği yaptırsınlar. Şimdi mevsim bahar, hacamatı ihmal etmesinler.
Evet hocam, bir telefonumuz varmış, hemen alalım. Ergün Bey, hoş geldiniz programımıza, buyurun.
Ben hocamla görüşecektim.
Tabii buyurun, sizi dinliyoruz.
Hayırdır, buyurun.
Hocam merhaba, iyi yayınlar.
Din, merhaba. Allah razı olsun. Hayırdır.
Ben Aydın'dan arıyorum.
Buyurun, buyurun.
Ben e, on sene geçkin şeker hastasıyım ve aynı zamanda koa hastasıyım, koa.
Evet. Tamam.
Hocam bir bardak su içemiyorum.
Niye?
E, geceleri sabahlara kadar uyuyamıyorum.
Nefesiniz kesiliyor. Tamam.
Banyo dahi yapamıyorum.
Ne kadar yürüyorsunuz?
Yüzlerimi yıkayamıyorum.
Ne kadar yürüyorsunuz?
Yürüme şansım e, on metre on beş.
Mesela on metre.
elli metre yürüyorum, bitiyor zaten.
Tamam, bakın şöyle yapacağız. Şimdi ben telefonunuzu almışlardır. Şey, şunu yap, ama çok net yapacaksanız ben sizi tedavi edeceğim.
Aldılar. Tamam hocam.
Yapacağınız şu. Çoluğunuz, çocuğunuz kim var ise sizin şu andaki halinizi güzel bir videoya çeksin. Siz de konuşun. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra benim gönderecek olduğumda kullanın.
Evet.
Birkaç saat sonra tekrar video çeksinler. Sizi yürütsünler, video çeksinler. Onları bana gönderirseniz ben sizi ücretsiz tedavi edeceğim. Tamam
Hocam, tamam, teşekkür ederim de.
mı?
Hocam böyle bazen kapkara oluyor suratım. Bazen kıpkırmızı oluyor suratım.
Bak ben seni, seni hastalığı,
Yani elimi yüzümü dahi yıkayamıyorum hocam yani.
Ergün Bey, ben senin hastalığını biliyorum. Her gün bana bir dünya geliyor. Benim de, benim dediğimi yapacak mısın sen?
Evet. Söz vereyim yapacağım hocam.
Tamam. Sevgili Sercan, benim yeğenim. Bak Ergün Bey'e benim adıma hediye olarak göndereceksiniz. Tamam. Ondan sonra o videoyu bana göndereceksin. Tamam.
Tamam hocam. Tamam, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Merak etmeyin. Hadi bakalım.
Biz teşekkür ederiz Ergün Bey.
İyi günler hocam. Hayırlı Ramazanlar.
Çok geçmiş olsun, sağ olun.
Siz de yanlış yapıyorsunuz. Size fırça atayım. Getirin bana diyorum şeyi. Noter. Buraya da dikin on tane şey koa hastası.
Evet hocam.
Evet.
Hocam siz bize zaten videolar getiriyorsunuz bununla ilgili.
Yok öyle olmaz. Bak ben buradan çıkıp gidip hemen aslanıma söylerim. Bak bunu söylüyorum, yapmıyorlar ona göre.
Tamam mı? Arzu'yu da şikayet ederim. <laughs> Yapmıyorlar diye. Yani millet, insanlar görsünler ya.
Evet.
Hastayı görsünler. Biz anlatıyoruz afaki. Şimdi içinden biri diyor ki ya diyor,
Hocam zaten görüntülerde mesela Parkinson hastasında gördük özellikle az önce.
onu da bırakın.
Hı hı.
Şimdi içinde birisi diyordur ki şimdi ya bu Parkinson değildir.
Evet.
Şey neydi? Çakma hastadır diyor. Hiç bunların hastayı getirin, tedavi edelim, buradan gönderelim ya.
Hı hı. Evet hocam.
Evet. Tamam.
Tamam hocam.
Bir bayan hastam vardı. Çok enteresandır bu. Şey neydi? Hoca bir aradı beni akşam geç vakit. Ama yer gök ses. Dedim sen kimsin? Ben dedi şu hastayım dedi. Hocam dedi hatırlıyor musun? Dedim hatırlamıyorum dedim. Ben dedi çocuklarımla gelmiştim dedi sizin oraya dedi. E ben dedi koah vardı. E kardeşim ben niye aradım bu saatte?
Hı.
Hocam dedi ben neredeyim biliyor musun? La ilahe illallah. <laughs> Kızmaya da kızamıyorsun, o kadar muhabbet konuşuyor ki. Ben dedi, kim dedi? Eltimin kızının kına gecesindeyim. Göbek atıyorum hocam dedi.
Ay inanmıyorum hocam.
Ben de ya dedim kardeşim çek bir video o zaman gönder dedim ya.
Video gönder. <laughs> Bu saatte.
E, enteresan. Şimdi o kadar duygulanmış ki paylaşmak istemiş.
Evet. Ne mutlu hocam. Evet, aynen.
E o zaman kızamıyorsunuz tabii.
Evet.
Paylaşmak istemiş. Yani bu kadın yürüyemiyordu. Bizim merdivenleri çıkamıyordu. Onun için böyle canlı, kanlı, canlı, canlı yerine getirin. Tedavi edelim inşallah.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah bir dahaki programımızda farklı konularla tekrar sizinle birlikte olmak istiyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyiciler, Mustafa Hocam'la programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın.